E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. MÜSİAD Kayseri Şube Başkanı Ferhat Akmermer son dönemde adının AK Parti Kayseri İl Başkan adayı olarak geçmesi konusuna noktayı koydu. Konuya dair açıklama yapan Akmermer, aday değilim dedi.
Fatih Üzüm benim kardeşim, arkadaşım, dostum.
MÜSİAD Kayseri Şube Başkanı Ferhat Akmermer son dönemde adının AK Parti Kayseri İl Başkanı adayı olarak geçmesine dair son noktayı yaptığı açıklamayla koydu. AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm'ü kardeşi olarak gördüğünü vurgulayan Başkan Akmermer, adaylığının söz konusu olmadığını dile getirdi.
Bizim içinde bulunduğumuz pozisyon, durum kendi içinde bizi bir potansiyel oluşturuyor. Bundan rahatsızlık duymuyoruz. Bu tabii insana gurur verici bir şey. Fatih Üzüm benim kardeşim, arkadaşım, dostum. Tabii e, onların kendi karar mekanizmaları var. O çerçevede ne karar verirler bilmiyorum ama şahsen görevine devam etmesini bir dostu, bir arkadaşı olarak isterim, arzu ederim. Ee, Bizim açımızdan e, AK Parti İl Başkanlığı gündemimizde söz konusu değil. Yani yapmış olduğumuz çalışmalar, ülkemize hizmet etme şekli e, burada da çok kıymetli ve önemli. Burada bizim yeteneklerimiz, Allah'ın bize verdiği melekeler bizi de başarılı kılıyor. E, mutluyuz burada da. O zaman mutlu olduğumuz, en başarılı olduğumuz yerde hizmet etmek, ülkesine hizmet etmek noktasında daha manalı olduğunu ifade etmek istiyorum. Türkiye yüzyılı başladı diyoruz. Türkiye yüzyılına başlamanın e, hizmeti lazım. E, bizim de böyle bir sorumluluğumuz var. Bu kurumda bunun için var. Bunun da tek yeri siyaset değil. Biz inşallah ticaretten devam edeceğiz. Bu konuda kararımız net.
MÜSİAD Kayseri Şubesi iki bin yirmi dört yılı değerlendirme ve iki bin yirmi beş yılı beklentilerine dair basın toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan Başkan Ferhat Akmermer, Suriye'deki fırsatlara dikkat çekti.
Geçtiğimiz iki yıl içerisinde yüzlerce faaliyet, yaklaşık on beşin üzerinde yurt dışı ve e, yurt içi geziler olmak üzere üyelerimizin daha fazla e, bizlerden hizmet beklediği alanlarda onların e, hizmetinde olmaya gayret ettik.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Kayseri Şubesi iki bin yirmi dört yılını değerlendirmek ve iki bin yirmi beş yılına dair çeşitli beklentileri açıklamak adına basın toplantısı düzenledi. Düzenlenen basın toplantısına Başkan Ferhat Akmermer, iç ve dış birçok konuya değinerek Suriye'deki fırsatlara dikkat çekti.
MÜSİAD Kayseri şu anda üç yüzün üzerinde üye sayısıyla, yaklaşık yedi yüz seksen altı firmasıyla, genç MÜSİAD'la beraber de toplamda Bine yakın bir firmayı kendi bünyesinde temsilini yaptığı Kayseri'nin en önemli sermaye platformlarından bir tanesi. Şehrimizin ve ülkemizin ekonomisine katkı sunmak adına inşallah yeni dönemde de faaliyetlerimize devam edeceğiz. Zor bir iki bin yirmi dördü geride bırakıyoruz. Türkiye'de şu anda uygulanan sıkı para politikasının dün Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararıyla biraz esnemeye başladığı döneme giriyoruz. İnşallah bunun olumlu sonuçlarının piyasaya yansıyacağı noktasında da yaptığımız değerlendirmeler var. Dünyanın hızla geliştiğini, hızla değişim gösterdiğini ve içerisinde bizim de iş insanları olarak bu dinamikliğe hazır halde olmamız gerektiği bilincini bizlere yüklüyor. sekiz Aralık'ta başlayan o Suriye'deki gelişmeleri de MÜSİAD olarak yakından takip ettiğimizi özellikle bildirmek istiyorum. Hızlı gelişen bu olaylara hızlı reaksiyon vermemiz lazım. Biz bir Suriye masası kuruldu MÜSİAD'da. Halihazırda hızlı bir çalışma alanı geliştirildi. dört yüz milyar dolarlık bir altyapı, üst yapı çalışması başlayacak. Bunu da bizim iş dünyası olarak Kayseri'nin de gündeminde tutmamız lazım. Burada hızlı hareket etmemiz lazım. Çünkü coğrafi olarak da bize yakınlığı, bizim ön plana çıkan sağlam yönlerimiz noktasında orada doğru planlamalar yapacak olur isek elbette bunun ekonominin çarklarına da iki bin yirmi beş beklentileri açısından çok ciddi olumlu katkıları olacağı kanaatindeyiz. Sahada olacağız. Suriye çalışmalarına biraz daha biz de etki alanımızı fazla göstermek suretiyle inşallah orada üyelerimizin, şehrimizin e, menfaati için e, bayraktarlığını yapma gayreti içerisinde olacağız. Ülkemiz iki bin yirmi beşte biraz önce değindiğimiz Suriye'deki gelişmelerden de olumlu etkilenirse iki bin yirmi beşin sonuna orta vadede de hedeflenen enflasyon oranı ve iki bin yirmi altıdaki tek haneli enflasyon oranına uğraşmak suretiyle daha güçlü, müreffeh, bölgesinde hakim bir ülke olma noktasında yoluna devam edeceğimizi ümit ediyorum.
Başkan Akmermer konuşmasında ayrıca gelecek hafta gerçekleşecek olan MÜSİAD Kayseri Genel Kurulu hakkında da bilgi verdi.
İki yılda bir genel kurulumuz var. Biz iki yıl önce MÜSİAD Kayseri yönetimi olarak genel kurullarımızda bir adet başlattık. Dedik ki genel kurullarımızı yaptığımız yıl ödül töreni düzenleyelim. Yani farklı başlıklarda arkadaşlarımız on yedi kategori belirlediler. Bu on yedi kategoride iki bin yirmi üç yılında başarı ödül töreni ve tabii içinde iki bin yirmi üçü geçirdik. Türkiye Yüzyılı başladı ve başlayan bu Türkiye Yüzyılı'nın adı altında da genel merkezimizin kurumsal kimlik oluşturma çalışmaları çerçevesinde de bu yılki konseptin adını da Türkiye Yüzyılı ödül töreni olarak oluşturduk.
Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun, iki bin yirmi beş yılı için açıklanan asgari ücret tutarına tepki gösterdi. Başkan Altun, iktidara tepki göstererek siz çarşıyı pazarı bilmiyorsunuz dedi.
Türkiye'nin dört bir yanında milyonlarca emekçinin sesi yankılanıyor. Geçinemiyoruz. İnsanca bir yaşam ve emeğimizin karşılığını alabileceğimiz bir düzen istiyoruz. Bugün burada halkımızın açlık sınırının da altına iten ve emekçiyi yok sayan politikalara karşı duruşumuzu göstermek için bir aradayız. Asgari değil, insani ücret talep ediyor, milleti, emekçiyi ez, ezmeyen bir politika talep ediyoruz.
Saadet Partisi Kayseri İl Başkanlığı iki bin yirmi beş yılı için açıklanan asgari ücrete tepki göstermek amacıyla asgari ücret değil, insani ücret başlıklı basın açıklaması düzenledi. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen basın açıklamasına Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun, teşkilat mensupları ve vatandaşlar katılım sağladı. iki bin yirmi beş yılı için belirlenen yirmi iki bin yüz dört T L'lik asgari ücrete tepki gösteren Başkan Altun, açıklanan rakamın kime ve neye göre belirlendiğini sorarak şunları söyledi.
Açıklanan son asgari ücret rakamlarıyla sermayenin dedikleri emir kabul edilmiş ve enflasyonun tüm yükünün yoksulun sırtına yüklenmiştir. iki bin yirmi dört yılında milyonlarca emekli kardeşi, emekçi kardeşimiz sadaka parası ile dilenmeyecek bir ücretle aç, açlığa mahkum eden iktidar iki bin yirmi beş yılında yoksul kesimin açlıkla mücadelesini daha da katmerli hale getirmiştir. Açıklanan asgari ücret TÜİK'in pembe enflasyonunun bile altında kalmıştır. Evet. TÜİK'in bütün algı oyunlarına rağmen gösterdiği yüzde kırk yedilik enflasyon oranı bile asgari ücretliye çok görüldü. Halbuki biz bu enflasyonun yüzde seksenlerde olduğunu gayet iyi biliyoruz. Biz yoksul kesimin enflasyonunu ezdirmeme sözünün tutulmadığını da biliyoruz. Haftalarca masada oturup bir çözüm için çalışmadıklarını da biliyoruz. Ve artık sizin neyi bilmediğinizi de gayet iyi biliyoruz. Siz çarşıyı bilmiyorsunuz. Siz pazarı bilmiyorsunuz. Sokağı bilmiyorsunuz. Emekliyi bilmiyorsunuz. Emekçiyi bilmiyorsunuz. Öyle görünüyor ki bir zamanlar hesabı yapılan bir bardak çay ve simidin fiyatını bile artık siz bilmiyorsunuz. Şimdi soruyoruz, bu rakamı neye göre belirlediniz, kime göre belirlediniz? Bir tarafta açlığa, yoksulluğa mahkum edilen milyonlar varken öbür tarafta rant, ihale, yoks, yolsuzluk ve faiz servetine, faizle servetine servet katanlar bir avuç azınlık var. Bu asgari ücret rakamı yoksul milyonların değil, rantçı azınlığın rakamlarıdır. Tenceresi boş kalan annelerin değil, sofraları zengin olanların rakamlarıdır.
Saha, sabahın köründe işe giden işçinin değil, köşeyi kolay yoldan dönenlerin rakamlarıdır.
Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu Savunma Sanayi Başkanlığı'na ve TUSAŞ'a ziyaret gerçekleştirdi.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu yakında açılışı yapılacak olan Melikgazi Belediyesi Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi hakkında işbirliği görüşmeleri sağlamak için Savunma Sanayi Başkanlığı'na ve TUSAŞ'a ziyaret gerçekleştirdi. Türkiye'nin ilk uçak fabrikasının kurulduğu Kayseri'de hem havacılık hem de uzay alanında Kayseri'ye farklı kabiliyetler kazandıracak olan Melikgazi Belediyesi Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi için öğrenci, öğretmen eğitimi, atölye ve laboratuvarların tefrişi, öğrencilere staj imkanı sağlanması, hizmet içi eğitimlerin yapılması ve daha pek çok konu hakkında işbirliği yapmak için Ankara'ya giden Başkan Mustafa Palancıoğlu görüşmelerin son derece olumlu geçtiğini belirtti. Teknolojik altyapıyı en iyi şekilde sunacak ve atölye faaliyetleriyle bunu pekiştirecek, özellikle havacılık alanında, uzay alanında gençlerin çok iyi bir noktaya gelmesini sağlayacak bir meslek lisesi kazandırmak için Savunma Sanayi Başkanlığı'nın T A İ, T İ gibi nitelikli şirketlerinin sponsor olması, öğrencilere burs imkanı sağlaması, staj ve iş imkanı vermesi konusunda çalışmalar gerçekleştiren Başkan Palancıoğlu, olumlu görüşmeler neticesinde memnuniyetini dile getirdi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri iki bin yirmi beş yılına sayılı günler kala denetim faaliyetlerine aralıksız devam etti. Şehrin sağlığı, güvenliği ve huzuru için faaliyetlerini sürdüren Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri yeni yıl için artırdıkları eş zamanlı denetimlerinde kasa reyon fiyat farkı, etiketsiz olarak satışa sunulan ürünler, son kullanma tarihi ve hijyen kontrolü yaptı.
Satışa sunduğumuz raflarda olan bütün ürünlerin müşterinin görebileceği şekilde etiketlerin asılı olması gerekmektedir.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler, Kayseri'de bulunan zincir ve yerel marketlere yönelik denetimler gerçekleştirdi. Bu kapsamda ekipler, vatandaşların sağlığını tehdit edecek umumi temizlik unsurları, kasa reyon fiyat farklılıkları, etiketsiz ürün satışları gibi konularda gerekli incelemeleri yaparken söz konusu incelemelere de devam edecek. Kocasinan Belediyesi tarafından hayata geçirilen Sinan Kütüphaneleri çocuklar ve gençlere serbest zamanlarında ve kitap okuma derslerinde verimli bir ortam sunuyor.
Fevzi Çakmak ve diğer Sinan kütüphanelerinde düzenlenen kitap okuma derslerinin çocukların okuma alışkanlığı kazanmalarına önemli katkı sağladığını belirten Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, aynı zamanda öğrencilere sessiz ve sağlıklı ortamlarda ders çalışma imkanı sunduklarını kaydetti. Başkan Çolak Bayraktar sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Gençler talep ediyor, anneler babalar talep ediyor, yetişkinler talep ediyor. Bu neyi gösteriyor? Demek ki bu şehirde kütüphaneyle, kitapla, bilimle, ilimle bir irtibat var. İnsanlar bunu talep ettiğine göre bu şehir bu altyapıya sahip. Bu şehrin genetiğinde ilim var, bilim var, kitap var, alim var, alime saygı var.
Kütüphane sayesinde okuma alışkanlığı kazandıklarını belirten çocuklar da hizmetten duydukları memnuniyeti dile getirerek geleceklerine yön vermelerine katkı sağladığı için Başkan Çolak Bayraktar'a teşekkür etti.
Bu kütüphaneyi inşa ettirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ahmet Başkan'ın kütüphaneyi yaptığı için teşekkür ediyorum Ahmet Başkan'a. Çok güzel bir kütüphane olmuş. Kütüphane ile beraber bütün kitapları seviyorum.
Mülkiyeti Talas Belediyesi'ne ait arsa üzerine bir hayırsever tarafından Alzheimer Gündüz Bakım Merkezi yapılacak.
Dünya Sağlık Örgütü nüfus ortalamalarından, Türkiye'deki çalışmalardan alıyoruz başkanım.
Başkanlık toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıda Yeni Doğan Mahallesi Çimenli Caddesi üzerinde mülkiyeti Talas Belediyesi'ne ait arsa üzerine hayırsever Ömer Besçeli'nin babası adına yapılacak olan Yalçın Besçeli Alzheimer Gündüz Bakım Merkezi'ne yer alacak bölümler ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Burada konuşan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, yaşların hürmet edilmesi işaret edilen kıymetliler olduğunu belirterek şunları söyledi. Alzheimer Derneği Kayseri Şube Başkanı Profesör Doktor Murat Gültekin, hazırlanan projeden duyduğu memnuniyeti ifade ederek Başkan Yalçın ve belediye görevlilerine teşekkür etti. Hayırsever Besceli'nin babasının adını taşıyacak olan Yalçın Besceli Alzheimer Gündüz Bakım Merkezi iki bin yüz kırk üç metrekare arsanın bin üç yüz yetmiş metrekarelik kısmına inşa edilecek. Merkezde hastalar için ayrılan odaların yanı sıra etkinlik alanı, sanat, müzik atölyeleri, yeme içme ve yürüyüş alanı ile hastaların dinlenebilmesi için özel olarak düzenlenen iç avlu yer alacak. Merkezde ayrıca hastaların bakımı için bir de kuaför bölümü bulunacak.
Merkezimiz erken evre ve orta evre Alzheimer hastalarının gündüz bakım evi hizmetini yerine getirmek. Mesela Talas ilçe, bunun altında belediye şey, mahalleler var.
Tamam.
En büyük mahalle hangisi?
Tamam. Hı.
Şöyle bir üçgen parselimiz var. Ee, Alzheimer merkezlerini toplu taşımaya biraz da yine de kuytuda sessiz bir alanda bulunması.
Üstelik de bak o kapıdan üniversite iki bin yüz kırk üç metrekarelik alanımız var.
Ee, bir proje alanımız var.
Tabii.
Harika.
Kayseri Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nce Bünyan'da üç milyon yüz otuz beş bin T L maliyetle kanalizasyon yatırımı gerçekleştirildi.
Bünyan ilçesi Yünören mahallesinde bulunan mevcut fotoseptik deşarj hattını yenilemek için kolları sıvayan KASKİ bölgede titiz bir çalışma yürütüyor. Tüm altyapı hizmetlerini vatandaşlara eksiksiz bir şekilde ulaştırmak için yeterli miktarda bütçe ayırdıklarını belirten Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç şunları söyledi. Bünyan ilçemize bağlı Yünören mahallesinde üç milyon yüz otuz beş bin T L maliyetiyle mevcutta bulunan foseptiğin daha sorunsuz çalışabilmesi için bin üç yüz elli metre uzunluğunda iki yüzlük koruge borularda deşarj hattı imalatı gerçekleştiriyoruz. Amacımız insanımıza ve doğaya faydalı şekilde hizmet edebilmek. Uzun yıllar sağlıklı altyapı noktasında hiçbir sorun yaşanmaması için gerçekleştirdiğimiz yatırımlarımızı aralıksız bir şekilde sürdüreceğiz.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Hacılar Belediye İş Merkezi ve Hacılar Sanayi Sitesi'nde mülkiyeti belediyeye ait yetmiş beş adet dükkanın kiralama ihalesinin başarıyla tamamlandığını duyurdu. Hacılar Şehit Polis Ahmet Cihan Kilci Kültür Merkezi'nde belediye encümeni huzurunda gerçekleştirilen ihaleye ilçede faaliyet gösteren esnaflar yoğun ilgi gösterdi. Başkan Bilal Özdoğan ihalenin ardından yaptığı açıklamada esnafın Hacılar'ın ekonomik ve sosyal hayatında önemli bir yere sahip olduğunu belirtti.
Siyasi partiden de temsilcilerimiz, ilçe başkanlarımız var. Hepinize hoş geldiniz diyorum. İnşallah e, bu dönemde de e, ilçemize değer katmaya hep beraber devam edersiniz. E, bizim dileğimiz, temennimiz o. Hem vatanımızın daha da gelişmesi, büyümesi, hem de ilçemizin huzur ilçesi olmaya devam etmesi, başta özellikle esnaflarımız, siyasi partilerin huzur ortamında birbirlerle bize yakışır şekilde rekabet içerisinde de olmasında tüm Türkiye örnek gösteren bir ilçeyiz. Elhamdülillah bu noktada da bu ihalelerimiz de bize örnek olarak devam edecek yine. Ben bize gerçekten e, gelip değer veren, teklif veren, ilçemize, insanlarımıza hizmet eden tüm katılımcılara ben bir kere daha teşekkür ediyorum.
Spor haberleriyle devam edelim. Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig'de ikinci yarının ilk haftasının programını belirledi. Kayserispor'un Bodrumspor'la deplasmanda oynayacağı maçın günü de beş Ocak iki bin yirmi beş Pazar olarak açıklandı.
Süper Lig'de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun ikinci yarı heyecanı üç Ocak'ta başlayacak. Türkiye Futbol Federasyonu, ikinci yarının ilk haftasının programını belirledi. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre, ikinci yarının ilk haftası üç Ocak Cuma günü oynanacak Alanyaspor Konyaspor, Rizespor Beşiktaş maçlarıyla başlayacak. dokuz müsabakanın oynanacağı on sekizinci haftada Kayserispor, deplasmanda Bodrumspor ile karşılaşacak. Bu müsabaka beş Ocak iki bin yirmi beş Pazar günü oynanacak. Maçın başlama saati on altı olarak açıklandı. Ligin on sekizinci haftasında Sivasspor bay olarak geçecek.
Melikgazi Kadın Basketbol takımı deplasmanda oynadığı ve ilk yarısını önde tamamladığı müsabakayı Danilos Pizza'ya dokuz sayı farkla mağlup noktaladı.
Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi temsilcimiz Melikgazi Basketbol deplasmanda mağlup oldu. Berk Kurtulmuş, Seda Esen, Mustafa Candemir Tabak hakem üçlüsünün görev aldığı on dördüncü hafta maçında İzmit'te Danilos Pizza ile karşılaşan Sarı Kırmızılılar, ilk yarısını bir sayı önde tamamlamasına rağmen seksen altı yetmiş yedi yenildi. Parkeden dokuz sayı farkla mağlup ayrılan Melikgazi basket takımında Simone Dangerfield on dört sayı, Ayrea Limpohers on dokuz, Christelle Diallo on dört sayı, Soknafal ise on üç sayı üreten isimler oldu.
Amatör Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen Talas Deniz Spor Teknik Sorumlusu Deniz Nidelioğlu'nun cezası belli oldu. Deniz Hoca'ya üç farklı maddeden toplam iki yüz on gün yani yedi ay hak mahrumiyeti cezası verildi.
Kayseri'de faaliyet gösteren Talas Deniz Spor Teknik Sorumlusu olan Deniz Nidelioğlu'na Amatör Futbol Disiplin Kurulu tarafından ceza verildi. Deniz Nidelioğlu, üç farklı maddeden toplam iki yüz on gün hak mahrumiyeti cezası aldı.
Gebertirim seni. Gebertirim, gebertirim seni. Kimi gebertiyorsun hocam? Konuşma lan. Adam dövmek o kadar kolay mı? Lan gebertirim lan seni. Seni gebertirim seni, gebertirim seni. Gebertirim seni.
Amatör takım teknik sorumlusu olduğu bununla birlikte, kulübün başkanı yani yöneticisi de olması nedeniyle antrenörlerin statüsü ve çalışma esasları talimatına aykırı hareket ettiği gerekçesiyle doksan gün hak mahrumiyeti cezası alan Deniz Nidelioğlu, farklı soyunma odalarında kendisinden yaşça küçük futbolcuya hakaret ederek saldırması nedeniyle doksan gün hak mahrumiyetiyle cezalandırıldı. Deniz Nidelioğlu, spor ahlakına aykırı hareket eden, tutum ve davranışlarıyla Futbol Federasyonu'nun saygınlığını zedelemesi, futbolun değerini düşüren, sporda şiddet ve düzensizliği teşvik eden nitelikte hareketlerde bulunması nedeniyle de otuz gün hak mahrumiyeti cezası aldı. Deniz Nidelioğlu hakkında toplamda iki yüz on gün hak mahrumiyeti cezası verildi.
Hocamızın yanındayız. Hocamızın yanındayız.